Gazze'de çocuklar şu an, tam da şu an açlıktan ölüyor. Susuzluk en büyük düşman. Bir damla suya muhtaç insanlar var. Çünkü kalıcı hiçbir proje yapılamıyor. Siyonist çete hastaneleri, okulları, su depolarını hedef gözetmeksizin tüm sivil alanları bombalıyor. Orada bir bardak su, bir tabak yemek günlük hayatta lüks saydığımız her şeyden daha değerli. Bu yüzden günlük temel ihtiyaçları karşılamak her gün yeniden, her bir gün tekrar ve tekrar bizlere düşüyor.
هذا ليس مجرد نداء مساعدة، بل هو واجب إنساني.
Unutmadık, unutmayacak ve unutturmayacağız. Görüyorsan, duyuyorsan, hissediyorsan, bizlerle aynı duyguyu ve düşünceleri paylaşıyorsan lütfen sen de bir şey yap. Paylaş, destek ol, dua et ama sessiz kalma.